Karıştıran bunları. Oraya buraya bak.
Aha.
Sen ama bizle konuşma abi. Ses de alıyor ya video.
İyi tabii. Şunları o zaman sen bir şey yap. Düzeltiler gibi.
Açıldığı günden beri alıyorum.
Nasıl buluyorsunuz peki turşuları?
Çok güzel turşuları var. Koronaya güzel geliyor. Gribe güzel geliyor. Yani soğuk algınlığına falan.
Evet.
Tavsiye ederim.
Bir de ilginç turşular var burada.
Abi aklına hangisi gelirse, yani üzümden tut, işte zeytin, üzüm, lahana, aklınıza ne gelse armut, muz, hepsinin de turşusu var burada.
Burası kentin en eski turşucusu.
En eski turşusu.
Hı hı.
Meşhur oldu artık İzmit'te.
Mecbur.
Şuradan değil mi?
Aynen abi.
Lahana ile salatalık. Zaten biliyorum senin turşu aldığını biliyorum.
Öyle mi?
Nasıl da çekiyor şu an.
Eksik mi?
Abi bize yeşil fasulye alalım abi ya.
Tamam. <laughs>
Turşucu abiden.
Ortaokuldan ders arasında çıkıp oraya gider turşu yapalım.
Havli amca vardı. Ama sen bilirsin ya onu. Bir aldı da eksik.
Sen ver onu, bekletme, ver.
Heh, onu veririm.
Biz bekleriz, önemli değil.
Tamam. Nasıl anladım ben sen böyle. Domates.
Şey, aynen.
Şöyle
Küçüklerinden bir tane alalım. Tamam. Diğerini aldık ya şimdi.
Hı hı. Şöyle yeter mi?
Yeter yeter.
Fazla sıkıştırmaya gerek yok.
Sen bir tat da ver de bir tat bakalım.
Şeker var ama biz içiyoruz mecbur.
Ya belirli yaştan sonra çıkıyor, korkuyorsun ya rahmetli.
İşte yok, ben mecbur içiyorum. Her sabah hazır.
Evet.
Gerçi 10 lira mı civarı?
Hadi bildiklerimiz bunlar da.
10 lira varmış burada.
Varsa daha iyi.
Var.
Bunlar normal canım. Ama bu da kuru soğandan bu.
Aha, kuru soğan, kuru soğan.
Kuru soğan mı? Abi hayırlı işler.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Gel dur.
Orada kilosu
18.
12 lira.
18.
18.
Şöyle.
Sen şunu tutsana.
65 yıldır babadan kalma bir turşuculuğumuz var.
Hı hı.
Benim de oğluma 3. kuşak. Biz de oğlumuza devrediyoruz mesleğimizi.
Peki kaç çeşit turşu var burada?
35'in üzerindedir. Doğada yenen her şeyin turşusu olur.
Her şeyin turşusu olur mu?
Her şeyin turşusu olur, evet.
Şimdi burada kozalak var, patates var.
Evet, evet. Her şeyin turşusu.
Neler var böyle ilginç turşularınız neler var?
Vallahi çilek,
Evet.
kayısı, muşmala.
Evet.
Yani aklına gelen her şeyin turşusu var.
Peki siz bu kentteki çok eski, hemen hemen en sonki turşucu dükkanı burası mı?
Üzüm. Evet, burası. Evet. En eski turşuculardan biriyim.
Peki ilginç müşteriniz var mı? Yurt dışından gelen, başka illerden?
Çok. Çok. Benim Eskişehir'den, Adapazarı'ndan, hatta Adapazarı'ndan İstanbul'a geçerken telefon eder, aman kapatma ben geçerken turşu alacağım diyen çoktur yani.
Evet. Peki
Müşterilerimizin zaten %90 çocukluktan. Anneleri babaları elinden tutar gelirdi. Şimdi onu işte az evvel gördüğünüz gibi elinden tutuyor. Şimdi onun çocuğu da öyle gelecek buraya. Hep böyle.
bu paket turşularla sizin sattığınız turşular arasındaki fark nedir?
Şimdi bizim her şey doğaldır. Kendimiz yapıyoruz, ev turşusu gibi. Onlar da sirke ruhu dediğimiz bir şey var. Onlar da tabii biraz daha onları korusun diye aşırı koruyucu maddeler var, evet.
Koruyucu maddeler. Hı hı. Peki sizinkilerde hiçbir şey yok mu? Doğal mı?
Hiçbir şey yok. Her şey doğal. Her şey doğal.
Peki buraya gelen vatandaşlar şey yapıyorlar mı? Hani paketli turşularla alıyoruz fakat buradakilerin lezzetiyle karşılaştırma yapıyorlar mı?
Aynen. Ha, tabii. Çok. Hatta atmıştı, yetişemedim diyor. Burayı kapatmıştım diyor. Bakkaldan aldım diyor. Attım tekrar geldim diyen çok öyle. Evet.
Peki evinden turşu almak için çıkan vatandaş nereye gider?
Direkt buraya gelir. Başka yere gitmez. Çünkü tek İzmit'te benim bu adres bile benim burada turşucuya göre verilir. Turşucunun sağında, turşucunun solunda, işte turşucuya sor böyle. Adresler bile bana göredir burada.
Buraya gelen vatandaşlar buradaki patates turşusu, mısır turşusu, muz turşusu bunları görünce neler söyler size?
Vallahi en fazla da kozalağa biraz böyle şey yapıyorlar. Merak ediyorlar nasıl olur diye.
Hı hı.
Onu isteyen çok ama ben bir tane yaptığım için kimseye vermiyorum onu. O numune kalıyor orada.
Hı.